Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
I love you.
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me.
Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben hanımefendiye sormak istiyorum. Bu teklif sizin için sürpriz miydi?
Evet, sürprizdi.
Yani bekliyor muydunuz? Böyle bir beklenti var mıydı bir evlilik teklifi?
Beklenti vardı.
Vardı.
<laughs>
Peki bugün burada ya da ne şekilde hayaliniz neydi? Kısaca dinleyebilir miyiz?
Sahilde istiyordum, evet.
O zaman evet, istediğimiz oldu.
<laughs> Sahil olması çok güzel oldu. Bugün dedim acaba mı? <laughs> Yine de hazırlıklı geldim.
O zaman bir beklentimiz vardı ve biraz anladık galiba.
Biraz.
Sizi nereye diye dışarı çıkardı? Nereye gidiyordunuz?
Evrak teslimim var Antalya'da dedi.
Evet.
Sen de gel dedi. Ben ne olur ne olmaz diye hazırladım.
O zaman siz bayağı bir beklenti içerisindesiniz.
Evet.
Bugün mü yarın mı diye. Peki beyefendiye dönelim hemen. Beyaz yalanımız evrak mıydı?
Evet.
Antalya evrak teslimine gidiyorduk.
<laughs> Evrak teslim edeceğim dedi, öyle geldik.
Sahilde baş başa bir evlilik teklifi konsepti.
Aynen. Evet.
Evet.
Çok güzel oldu.
Biz turluyorduk işte, diyor vaktimiz var, vaktimiz var. Buradan geçiyoruz. <laughs> Ben buraya bakmaya çalışıyorum. Hızlandı. <laughs> Biz şöyle geçtik. Sonra geri döndük.
Burayı göstermiyor sana.
<laughs> Göstermedi.
Aa,
<laughs>
<laughs> Hızlandı buradan geçerken.
Evet.
Ama böyle sonra geldik.
Sonra
Çok da güzel oldu.
evet, sonra geldik. Çok
burasının sizin için hazırlandığını gördünüz ve sürpriz bir evlilik teklifi oldu.
Evet, çok mutlu oldum. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz.
öyle.
Biz teşekkür ederiz. Mutluluklar dileriz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Elegant Organizasyon'a teşekkür ederiz.
Elegant Organizasyon'a her şey için çok teşekkür ediyoruz. Her şey çok güzeldi. Elinize, emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Mutluluklar dileriz.
Sağ olun.
Thousand years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.